Hasan! Oğlum bak götürüyorlar bizi, eve dönüyoruz. Ha gayret. Hadi oğlum. Hasan hayır. Hasan hayır. Hasan! Oğlum hayır! Hasan! Hasan! Hasan hayır! Hasan! Hasan! Hasan yapma! Hasan! Kapatma! Kapatma! O çok yorgun. O çok yorgun. Bırak dinlensin biraz. Bırak dinlensin. Hasan! Hasan gel biraz dışarı izleyelim oğlum hadi. Hadi. Gel oğlum gel. Bak. Bak.
O şehit oldu.
Geliyor mu oğlum çocuklar? Neredeler? Ha, birazdan hastaneye ulaşırlar herhalde. Ha?
Komutanım.
Ne oldu Haluk?
Aldık komutanım. Yoldalar. Ancak
Söyle.
arkadaşlarımızdan biri şehit komutanım. Er Hasan Turna.
Hakan. Çıkma oğlum. Bir şey söyleme çocuklara. Hiç olmazsa biraz daha. Biraz daha gülsünler. Haluk.
Emredin komutanım.
Osman alın telsizi. Onunla konuşacağım.
Emredersiniz komutanım.
Osman. Benim oğlum Yavuzer.
Albayım.
Şimdi hastaneyi aradım ve...
Albayım. İzin verin biz Çeliktepe'ye geri dönelim.
Ama oğlum sizin durumunuzda...
Komutanım. Emir verin biz Çeliktepe'ye geri dönelim. Ben Hasan'a söz verdim. Bırakın arkadaşları arasından uğurlansın. Ben onu Çeliktepe'ye geri getireceğime söz verdim komutanım. O arkadaşlarıyla...
Tamam oğlum. Ver telsizi oradaki komutanına. Helikopter buraya gelsin oğlum. Hastaneye götürmeyin. Bir an evvel buraya gelin. Tamam.
Şehit de gazi de yuvasına gelsin.
Ya komutanım kaç kilometredir ki buradan orası oradan burası ya?
Gelirler ula birazdan.
Belki de trafik vardır komutanım.
He, kırmızıya takılmışlardır.
Çavuşum İstanbul'u özlemiş komutanım. Trafik murafik.
Özledim tabii ya. Şimdi Kasımpaşa Taksim, oradan çevre yolu, ver elini köprü, mis gibi karbon monoksit.
Şapşırmayın ula. Bu dağlarda trafiği mırafiği biz yaparız. Öyle motorlu motorsuz, uçan, kaçan, yürüyen, koşan her şey bizden sorulur bu dağda. He? Memleket kaç kilometreydi ula?
Kilometre kare.
Tabii canım.
Kaçtı lan sahi?
<laughs> Yuh ya ne cahil adamsın ha.
Söyle ula.
Neyi söyleyeyim komutanım?
Kaç kilometre kare?
Memleketi çok çok kilometre.
Ula bu çavuş dahil hepiniz samansınız saman. Öğüttüğünüz mercimeğe yazık ula sizin.
Gerçek alan 814.500, kuş bakışı 783.500 komutanım.
Aferin ula bakaya. Çavuş. Bu abi porsiyon da benden.
Emredersiniz komutanım.
Çavuş. Dediğim gibi her şeye hazırlıklı olun ula. Muharrem, revire bak, eksiğimiz gediğimiz kalmasın, tamam?
Emredersin komutanım.
Ula oğlum yavaş yavaş, kasapsan sen.
Bitti zaten havar.
Kahraman askerler helikopterlerle tüyü, tüyün tüyün.
Bahri komutan arıyor heval.
Şu anda Miro komutan kulağından sıkıntı yaşıyor. Görmüşsen? Kulaksız Miro'nun kulağı duymuyor. Niye? Çünkü sargılı. Kulaksız Miro telsizle konuşamıyor. Niye? Çünkü o uzman olacak herif kalktı kulağına sıktı gitti. Anladın? De hadi tamam abartma hadi.
Geliyorlar!
Sarı hocam geliyor be. İstanbul'da o benim buddy'm ha.
<laughs> Muharrem koptara bak, koptara bak ya. İster misin Osman Kanat paraşütle atlasın da aşağıya?
Vallahi yapar mı yapar emmoğlu ha.
Yapar tabii. Bir tahtası eksiktir bir kırtık.
Muharrem komutana haber ver abi.
Zor asteğmenim. Hem de nasıl zor bilirim ama... dışarı çıkıp askeri tutup teskin etmemiz lazım. Gözünü seveyim, topla kendini.
Ben toplamak istemiyorum.
Allah kahretsin! Bu sınır sınır değil, bunu kimse görmüyor mu? Bir dağın sadece yarısı seninse o dağ senin değil demektir. Senin değil!
Asteğmenim. Bak komutan burada. Ne olur.
Hasan nişanlanmadı bile başçavuşum. Hasan şehit! O dağın yarısı için bir şehit oldu Hasan!
Asteğmenim! Allah aşkına kendine gel artık ya.
O dağın sonuna gitmeliyiz başçavuşum. O dağın sonu dünyanın öbür ucundaysa dünyanın öbür ucuna gitmeliyiz başçavuşum.
Bak helikopterler geldi. Hadi topla artık kendini. Hadi.
Siz dışarıyla ilgilenin başçavuşum.
Emredersin komutanım.
Sizinle aynı düşünüyorum Asteğmen'im. %100 aynı.
Ben şu anda hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Osman, çocuklar alsınlar onu.
Kışlalar doldu bugün, doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim, ayrılık oldu bugün.
Naçar elinden var. Yar, yar, yar.
Helikopteri bekletelim mi komutanım?
Ayrılmayacağız. Önce şehit selamlanacak.
Emredersiniz komutanım.